Ne iş yapıyorsun peki?
dokuz beş çalışıyorum.
Saat dokuzdan beşe çalışan biriymiş.
Halkla ilişkilerde çalışıyorum. Aldın mı ağzının payını?
O halde boktan bir hayat yaşıyorsun desene.
Neden sürekli yalan söylüyorsun kardeşime?
Bana her şeyi anlat Mikael.
Benim adım Mikael değil. Rest çekiyorum.
Bu da ne?
Gerçek adım Yosef Boğapipi.
Kriptonun ne olduğunu biliyor musun?
Dolandırıcılık işi.
O dolandırıcılık işi yakında beni zengin yapacak.
Sen bir ara Brüksel'de boks yapmıyor muydun?
Evet, doğru.
Boksu bıraktığın iyi olmuş. Yoksa şimdiye Tetris bloğu gibi yürüyor olurdun.
<laughs> Aklın sıra komiklik mi yaptın?
Diyelim ki yarın varımı yoğumu sattım.
Ha, ilk işim plastik cerraha götürmek olur.
Neden?
Alnını kapattırmak için tabii. Mayday mayday, Stefan'ın alnına acil iniş istiyoruz. Yere çakılacağız.
Bizi memnun etmek istiyorsan bize arkadaşından bahset.
Borcunu ödemek için kripto paraların satılmasını bekliyor.
Ay bok yedik. Bunlara niye kripto paradan söz ettin?
Böyle mi oldu yani?
Ne yapacaksın?
Güvenlik!
Çene çalmayı bırakalım.
Hadi ayağa kalk dedim.
Ama beni tokatladın.
Kendine gel Erik.
Ben umurunda bile değilim. Sen paranın peşindesin.
Şerefsiz.
Yüzüme bak. Ölmeden önce yüzüme bak ha. Öğrendiklerim hiç de hoşuna gitmeyecek.
Netflix'te yayınlanacak berbat bir film geliyor.